Merhaba arkadaşlar. Bu akşam Kova burçları için Ekim ayı tarot açılımı yapacağım. Siz içinizden dileğinizi, sorularınızı geçirin. Ben on tane kart seçeceğim. Bakalım Kova burcunu bu ay neler bekliyor. Evet, başlayalım. Hı hı. Kova burcu işinde gücünde bu ay Eylül çok rutin geçmiş, öyle mi kovalar? Sakin, rutin. Rutin iyidir ya. Kaostansa rutin iyidir, değil mi? Ee, çalışmaya vermiş kendini. İşinde daha da yükselmiş, daha da ustalaşmış. Bir sıkıntısı var ama bıkmış. Tabii çalışmış ama şöyle olmuş. Yeter artık, nefes alamıyorum. Yaz, tatil, mola gibi şeyler var. Kova yorulmuş kısacası, Eylül ayında yorulmuş. Şanslı bir döneme girmiş ama Ekim ayı şanslı görünüyor. Hmm. Yorulmuş ama o kadar çalışmış ki para pul <laughs> anlamında karşılığını alacağı bir ay. Bakın fazla geliyor ve saçıyor. Cömertlik kartıdır para altılısı. Paylaşıyor. Fazla geliyor ve paylaşıyor. Hmm. Evet, eee, anne figürüyle ilgili bir takım destekler söz konusu, özlem söz konusu. Bilmiyorum, uzak mı kaldı kova burçları annesinden bu ay? Yani mesela yan yana yaşıyorsundur ama e, konuşacak vaktin yoktur. Atıyorum bir saat mesafededir ama gidemezsin. E, kovalar biraz anne e, özlemi çekmiş diyeyim. Aile özlemi çekmiş ama anne figürüne daha çok bir özlem görüyorum. Desteğini aramış diyeyim. Uzatmayayım, siz anlayın. Bir yenilik, bir değişim var. Diğer kartları açalım. Bakın araba çektim. Neler olacak? Oo, bir şeyler bitiyor, yeni bir şeyler başlıyor. İyice heyecanlandım, çekiyorum. Parayla oynayacağı bir döneme giriyor kovalar. Şans faktörü. Oo, ve bunu korumak için yoğun mücadele. Bakın kartlar bana şu an söyleyeceğini ben size anlattım. Bu kadarını söyledi ama Ekim son haftası ve Kasım'da kovaları güzel büyük bir değişim bekliyor. Hani açayım mı bilmiyorum. <laughs> Diğer ayın spoilerı gibi olacak ama. Allah. <laughs> Aşkmış. Neyse, bunu Kasım'da konuşacağız ama gerçekten kovalar biraz sabretsin. O rutin dağılıyor. Kasım'da görünüyor. Ekim'de e, Sinyallerini alacak. Ekim'in son haftası sinyallerini alacaksınız. O güzel gelen aşkın, o gümbür gümbür gelen aşkın, sabırlı olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.